Bu olayın tabii birkaç boyutu var. Ama hiçbir boyutu ihmal edilmeksizin gerekenler yapılmakta. Bir boyutu bu usulsüzlüğü yapan mühendis ya da mühendislerin tespit edilip adalete teslim edilmesi. Nihayet sizler de haber yaptınız. Bir tanesi şu an tutuklu. Yani olayı, istismarı bizzat yapanın sorumluluğu konusu. İkincisi, bu ihmal, bu usulsüzlük ortalama bir ihtimamla, dikkatle, sağlıklı bir görev yapmakla tespit edilebilir miydi noktası var. Bu da olayın kamu görevlileri sorumluluğu boyutu demektir. Bir de buna bakmakla durumundayız. Buna da bakılacak. Bu konuyla ilgili müfettiş talebimiz oldu. İnşallah en kısa zamanda müfettişlerimiz gelip buna da bakacaklar. Bundan sonra üçüncü boyutu nedir? Bu kişilerin proje müellifi olduğu, projesini çizdiği binalar ki şimdiden başlandı, süratle tespit edilecek ve bağımsız bilir kişilerce. Çünkü bu kişilerin yapmış olduğu bütün projelerde bu hileyi yapmış olma ihtimalleri düşük bir ihtimal. Bir kısmını doğru yapmış olma ihtimalleri de var. Çünkü böyle bir ihtimal var. Uzun uzun anlatmak icap etmez. Önce hangi projelerde usulsüzlük var o tespit edilecek. Sonra da bunun bina sıhhati açısından önemli bir aciliyet, önemli bir güvenlik problemi yaratıp yaratmadığı noktasında artık bilirkişiler bunu kararlaştıracaklar. Bu konuda son değerlendirme yapacaklar. Ondan sonrası artık binayı satın alanlar, müteahhit ve mühendisle adli dava konusu yapılacak konular. Şunu söyleyebilirim, ilimizle ilgili konuşuyorum. Bu olay meydana geldiğinden beri belediye başkanlığımızla beraber hangi binalarda bu kişinin bir müellifi olduğu projelerin hangilerinin olduğunu tespitini yaptık. Müfettiş talebinde bulunduk ve ilgili mühendis hakkında da suç duyurusunda bulunuldu. Sevimsiz, insanı hani üzen bir hadise. Ümit ederim sınırlı boyutta kalır. Ümit ederim yapılan hile bina sıhhatini önemli ölçüde etkileyen bir sonuç yaratmamış olsun. Ama bunların tamamı ancak araştırılmakla ortaya çıkacak hususlar.